Arkadaşlar merhaba, doksan altıncı kanala yine hoş geldiniz. Günün ikinci yemeğinde musakka mı yapsak, oturtma mı yapsak onu düşünüyorduk. Ve musakka yapalım dedik. Musakka da Beşiktaş'ın son transferinin ismi gibi, yani Aboubakar ismine benziyor. Musakka deyince benim aklıma siyahi futbolcular geliyor. Sanki onların ismiymiş gibi. Soğanımızı tavamıza koyduk ve kavuruyoruz. Musakka mı yapalım, oturtma mı? Bunu kararlaştırdıktan sonra daha kararlaştıramadık. Patlıcan mı kullansam yoksa patates mi? Patlıcanımı aldım ve patatesimi de getiririm. Bu konuda kararsızım. Ama lezzetli bir şey olacağı kesin. Kıymamıza bakın, ne kadar canlı duruyor. Ne kadar güzel duruyor. Neden? Çünkü kameramız altmış dört megapiksel olduğu için kıymamız çok güzel çıkıyor. Soğanımızı kavuruyoruz öncelikle. Daha sonra aspiratörümüzü açalım şöyle. Aspiratörden biz çıkıyoruz. Tabi doksan altıncı kanalda soğanımız kavrulduktan sonra sarımsağımızı ekleyeceğiz. Ve daha sonra biberimizi ve kıymamızı da kavurup biraz su vereceğiz. Musakka sosumuz böyle, yani bolognese sos gibi yapılmış bir şekilde olacak. Ve ondan sonra patates mi yoksa patlıcan mı ona karar vereceğim. Ve kızartmaya başlayıp üzerine dökeceğim. Kızarmış sebzenin üzerine bunu döküp fırınlayacağım. Size davul fırınımı da göstereceğim. Kayseri üretimi. Zaten genelde Kayseri'de üretilir davul fırınlar. Evet, soğanımız kavruluyor. Ve sarımsaklarımızı alıp atıyoruz içine, lezzet katsın diye. Sarımsak yemeğimizin olmazsa olmazlarından bir şey. Sarımsaksız olmuyor tabii bu işler. Sarımsağımızı da kavuruyoruz. Tabii Adana'nın sıcağında yemek yapmak ayrı bir ölüm gibi geliyor insanlara. Yapanlara Allah sabır versin. Neyse ki bizim bir aylık vaktimiz kaldı burada da. Kurtulacağız inşallah. Geride kalanlara Allah sabır versin. Buradaki ev hanımlarına. Evet. Onu da kavurduktan sonra tabi çevirmeye çalışıyoruz. Biberimizi attık üzerine.
Bir iki tur atınca kıymamızı vereceğiz. Kıymamızdan sonra salçamızı verip suyunu vereceğiz. Sonra da baharatlayacağız. Sıra kıymamıza geldi. Harcımız iyice kavruldu. Zaten davul fırınımızda da pişecek biraz. Kıymamızı gördüğünüz gibi bol miktarda elimizi korkak alıştırmadan hepsini döktük. Kaç kişi yiyecek diye sorarsanız sekiz dokuz kişi anca yer bunu. Evet, kıymamızı kavuruyoruz. Şimdi video, videomuzu sardırıp kapatanlar bile olabilir. Yapmayın arkadaşlar. Sonuna kadar izleyin. Bakın neler çıkabilir. Sürprizler olabilir. Yani bakıp sarmadı mı hemen kapatmayın bu videoları. Emek harcıyoruz biz buna. Bari beğenin kapatacaksanız da. Bir beğeni tuşuna basarsınız. Ama dersiniz ki ben beğenmedim kardeşim. O zaman abone ol. Belki beğeneceğim bir video ileride çıkabilir yani. Bu kadar ümitsizliğe kapılmayalım. Evet, soğanımız, sarımsağımız, akabinde biberimiz ve kıymamız kavruluyor. Bir iki dakika kavurduktan sonra Adana'nın sıcağında salçasını da vereceğiz. Kıymamız iyice kavrulduktan sonra evet iyice kavrulalım. Kıymamızı iyice kavurduktan sonra arkadaşlar ya da sayın seyirciler, evet görüyoruz. Salçamızı ilave edeceğiz. Evet, salçamız burada. Hem domates hem de biber salçamız. Alıyoruz bunu. Atıyoruz yemeğimize. Evet. Salçamızı da iyice karıştırdıktan sonra, kavurduktan sonra suyunu ekleyeceğiz. Suyunu da ekledikten sonra biraz kaynamaya bırakacağız.
Daha sonra baharatlayacağız. Bunu alacağız. Bu nedir diye soranlar olabilir. Tabii bunu ilk defa görenler de var. Bu karabiber değirmeni. Bazı insanlar bunu ilk gördüklerinde, yani hiç görmediklerinden farklı şeylere yorum yapıyorlar. Mesela korkuluk başlığı zannedenler var. Ama değil. Bunun şurasını çevirirsek, bakın şurası dönüyor. Çevirirsek alttan karabiber çıkarıyor. Bu bilgiyi de aktardıktan sonra salçamızı iyice duyuyorsunuz sesini, kavuruyoruz. Kavurduktan sonra kuru fasulyemizde çıkmayan cos sesini burada çıkaracağımızı ümit ederek suyumuzu vereceğiz. Ne güzel bir görüntü, bakın. Neden güzel gözüküyor? Kameramız altmış dört megapiksel. H D modunda çektiği için. Evet. Şimdi iyice kavrulduk malzememiz, kıymamız. Şu an suyunu da verdiğimiz zaman bolognese sos olacak. İtalyanların makarna sosu. Biz bunu almışız. Musakka diye yediriyoruz. Bakın şimdi cos diye bir ses çıkacak. Cos. Evet, çıkıyor. Görüyorsunuz. İşte bolognese sosumuz, yani musakkanın harcı. Tabi bu karnıyarık içi de olabilir. Ne yaparsanız artık çeşitli şeyler çıkar bundan. Aşırı su verip çorba bile yapabiliriz bunu. İşte aşçılık böyle bir şey. Değişik şeyleri karıştırıp değişik şeyler yapabiliyoruz. Evet. Ha, biraz margarin atmayı düşünüyorum. Lezzet versin diye. Evet. Sosumuz kaynadıktan sonra hazır olacak. Bu arada patatesli mi yapsam yoksa patlıcanlı mı? Onu hala düşünüyorum. Yorumlara belirteyim lütfen. Doğru yorumu bilen kişiye iki litre ayçiçek yağı hediye edeceğim. Evet. Sosumuz kaynamak üzere ve kaynasın bakalım. Biz de patates mi patlıcan mı onu düşünmeye devam edelim.
Musakkamızın sosu kaynadı ve hala da kaynayacak. Biz de bu esnada neli yapayım diye düşünürken patates ve patlıcanı ortak bir şekilde mixleyerek, karıştırarak yani bir musakka yapmaya çalışıyorum. Kararsız kaldığım için. Bir tane alıyoruz. Yağın içine atıyoruz. Yağ ısınmışsa bize bildiriyor zaten. Evet. Yağ ısınmış. Görüyorsunuz mekanizmamızı. Davul fırınımızı da görüyorsunuz. SİHA'lar ve İHA'lardan sonra en büyük Türk icadı. Tabii yoğurdu saymıyoruz mekanik olarak. Çünkü davul bir şekilde yapmışız. Midemize düşkün olduğumuz için. Jumbo boy fırınımız. yirmi beş kişiye kadar yemek yapılabiliyor. Ramazan'da bununla işe çıkılabiliyor. Müzik seti oluyor hatta. Tokmağı da var efendim. Tokmağını da Ramazan'da kullanıyoruz genelde. İnsanları uyandırabilme gücüne sahip. Tabii tokmağıyla vurmadığım için o sesi çıkarmıyor. Evet, patlıcanımız görüyorsunuz. Demek ki yağ kızmış. Bize çok sinirlenmiş, okelenmiş bir vaziyette olduğu için patlıcanlarımızı yağımızın içerisine atıyoruz. Pişirdikten sonra bu tepsinin içerisine koyup üzerine de malzemesini döşeyip mükemmel bir şekilde yedireceğiz millete. Şimdi övünmek gibi olmasın da yemekleri güzel yaptığım için insanlara bakın, çevrenizdeki insanlara. Ellerinde parmakları yoksa ya benden yemek yemişlerdir ya da mesleği marangozdur onların. O derece yani. Bazen denk geliyor. Usta diyorlar, senden yemek yedik, parmağımızın biri yok. Peki diyorum, marangoz musunuz? Hayır diyorlar. Demek ki benden yemek yedikleri için. Marangozlarda da tek parmak olmuyor da yani birkaç parmağı makineye kaptırıyorlar. Evet, malzememiz kızarsın biraz. Görmüş olduğunuz gibi patlıcanlarımız kızardığı için onları şöyle yanaştırıyoruz ve alıyoruz. Patlıcanlarımızı tepsimize dizdikten sonra diğer postamızı atacağız. İyice süzüyoruz şöyle. Süzüyoruz bakın. Süzülmesi gerekiyor çünkü. Yağlı musakka olsun istemiyoruz. Neden? Çünkü yağ zam geldi. Yağın kilosu pahalı olduğu için yağı mümkün olduğunca içine dökmememiz lazım.
Eskiden yağlı olduğu zaman millet burun kıvırırdı. Şimdi yağın kilosu arttığı için yağlı yemek istiyorlar. Neden? Pahalı olduğu için iyi bir şey zannediyorlar ayçiçek yağını. Evet. Patlıcanlarımızı aldık. Şimdi ikinci postamızı yapacağız. Gel bakayım. Gel abine. Haydi bakayım. Evet. Süzüldükten sonra patates ve patlıcanlarımızı atacağız içine. Diğer malzemelerimiz de kızardıktan sonra onları da alıyoruz. Şöyle yayıyoruz tabii. Çok güzel bir yemektir. Patlıcan karnıyarığın bir değişik versiyonu. Tabanları aynı. Yani şeye benziyor. İYİ Parti ile M H P'ye benziyorlar. Tabanları aynı ama farklı şekilde ortaya çıkıyor. Evet. Bunu da koyduktan sonra yağımızın altında kapattık. Musakkamız, patateslerimizi koyduk. Şimdi bayağı bir ısınmış. Tenceremizi açıyoruz. Uf be. Çok sıcak bir şekilde. Evet. Harcımızı böyle gezdiriyoruz malzememizin üzerine. Aslında daha küçük bir tenceremiz olsaydı işimiz daha iyi olurdu. Yani tepsimiz olmadığı için yapacak bir şey yok. Oturup ağlayacak halimiz yok. Biz de ne yapıyoruz? Bunu yayıyoruz bunun üzerine. Şimdi domates ve biberini üzerine döşeyip fırınımıza göndereceğiz. Bakın. Görüntüsü de hoş geliyor mu? Gelmesi lazım. Neden? Çünkü kameramız altmış dört megapiksel. Evet. Şu şekilde kıymamızı yatırdık. Musakkamızın görüyorsunuz sebzesini de koyduktan sonra güzel bir görüntü var. Evet. Musakkamızı alıyoruz. Uf, çok sıcak. Evet, sıcakmış. Davul fırınımızın içerisine, yani dengi dengine çalmayan davul fırınımızın içerisine musakkamızı, hadi yanacağız yoksa, oo, atıyoruz. Fırınımızın içine musakkamızı koyduk ve pişirmeye başlayacağız. Şimdiden afiyet olsun. Bugün ne yapsam diye düşünüyorsanız size tavsiye ediyorum. Kıyma sote yapın bugün.